Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimin kanalını tanıtacağım. Kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, adı Rod Kral. Yani e, yani bu videolarını beğenip yani kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Farko'dan geldik yazan her on kişinin kanalını tanıtacağım yarın. Büyük kanal tanıtımında. Da Farko'dan geldik yazmayı unutmayın. Farko'dan geldik yazmayı unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.